Hepinize selamlar. Yatırım ve Borsa kanalına hoş geldiniz. Ben Barış Cengizoğlu. İnşallah hepiniz iyisinizdir. İnşallah hepiniz için her şey çok yolundadır arkadaşlar. Bugünkü konumuz temettü emekliliği üzerine olacak arkadaşlar. Biraz size kendi hikayemden bahsedeceğim. Nasıl temettü emeklisi olduğumdan, neler yaptığımdan, hangi yollardan geçtiğimden, ne gibi kötü günler geçirdiğimden, sabrımı, psikolojimi nasıl kontrol ettiğimden bahsetmeye çalışacağım. Bence güzel bir video olacak. Finansal özgürlüğe giden yolda kendi hikayemi size anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Videoya geçmeden önce de şu hatırlatmayı yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve sormak istediklerinizi veya yorumlarınızı esirgemezseniz memnun olurum. Bunun için de şimdiden çok teşekkür ederim. Maalesef günümüzde emeklilik şartları çok zor arkadaşlar. Hem yirmi beş yıl çalışmanız isteniyor, hem yirmi beş yılı doldurduğunuz halde bir de yaş beklemeniz isteniyor. Bu yaş en son altmış iki yaş gibi bir rakamdı. Şu anda ne oldu bilmiyorum, değişti mi bilmiyorum. Aslında ben de aynı mağduriyeti yaşıyorum arkadaşlar. Benim günlerim doldu, yılım doldu ama yaşı bekliyorum. Devletimiz bana diyor ki sen altmış yaşını bekleyeceksin diyor. Ben de o yaşı bekliyorum. Ama bu yaşı beklerken bu temettü emekliliğinin bana verdiği finansal özgürlüğü, bu temettü yatırımının bana kazandırdığı hem finansal hem duygusal mutluluğu inanın çok fazlasıyla yaşıyorum. İyi ki zamanında böyle bir şey yapmışım diyorum. İyi ki zamanında bu işe girişmişim diyorum. Öncelikle arkadaşlar hemen kısaca bir temettü nedir diye açıklayalım. İlk defa izleyecek olan arkadaşlarımız için. Temettü şirketlerin karlarından bize verdiği paylardır arkadaşlar. Yani siz bir şirkete, borsada şirkete aslında ortak oluyorsunuz. O ortak olduğunuz şirket yönetim kurulunu topluyor. Diyor ki biz bu sene hisse başına şu kadar temettü ödeyeceğiz diyor. Ve size hisseniz oranında temettü ödüyor. Örnek veriyorum, bir hisseye ortak oldunuz. Yönetim kurulu toplandı. Hisse başına bir lira net temettü vereceğiz dedi. Sizin de o hisseden on bin tane lotunuz var. Size o yıl için on bin lira temettü yatırıyor arkadaşlar hesabınıza. Bir de bunun bedelsiz temettü olanı var. Bedelsiz de şu şekilde arkadaşlar. Şirket yönetim kurulu yine toplanıyor ve diyor ki biz bu sene bedelsiz hisse dağıtacağız diyor. yüzde beş yüz oranında, yüzde altı yüz oranında diyor. Tamamen atıyorum bu rakamları. Sizin bin tane hisseniz var. yüzde beş yüz oranında bedelsiz açıkladığı zaman size beş bin tane hisseyi bedava hesabınıza yatırıyor arkadaşlar. Yani hisse sayınız toplamda altı bin lira oluyor. Bedelsizin temettüden bir farkı var. Bedelsizde ne karınız ne zararınız oluyor. Hisse çünkü aynı oranda yüzde beş yüz oranında bölünüyor. Ama iyi bir hissedeyseniz, düzgün bir hissedeyseniz, kurumsal yönetilen bir hissedeyseniz bu hisse çok kısa sürelerde eski fiyatlarına geliyor, hatta geçebiliyor arkadaşlar. Böylece ne oluyor? bin tane hissenizi eski fiyattan çarpmak varken altı bin tane hissenizi eski fiyattan çarpmış oluyorsunuz.
ve inanılmaz karlara erişiyorsunuz. Peki temettü emekliliği nedir? Kısaca bundan da bahsedeyim. Temettü emekliliği de arkadaşlar beş yedi arası hisseyle belli bir portföy kurup bu portföye uzun yıllar boyunca hiç dokunmadan aylık olarak alımlar yaparak, hisseler ekleyerek ve aldığımız temettülerle yine aynı hisseyi alıp üzerine koyarak biriktirdiğimiz bir portföy. Bu kaç yıl olabilir arkadaşlar? Her zaman söylediğim gibi temettü hisselerinde bileşik getirinin gücünü beş yıldan sonra çok fazla görmeye başlıyoruz. Ama benim ideal yılım minimum on beş yıldır, maksimum yirmi yıldır. Yani her türlü devletten veya S G K'dan olacağımız emeklilikten daha kısa ve hiç yaş beklemeden elde edeceğimiz bir emeklilik türüdür. Bu birikim sonucunda elde ettiğimiz temettüler inanılmaz rakamlara ulaşıyor arkadaşlar. Yılda üç yüz bin, dört yüz bin, beş yüz bin, altı yüz bin, bir milyon gibi toplam temettüler alabiliyoruz. Bunları da on ikiye böldüğümüz zaman aylık size emekli maaşınızın dışında ekstra bir kazanç elde edilmiş oluyor. Bunun ismine de temettü emekliliği diyoruz. Örnek bu sene için konuşalım. Tamamen atıyorum rakamı. Bu sene örnek veriyorum üç yüz altmış bin lira temettü aldınız. Emekli maaşınız da on beş bin lira. Siz üç yüz altmış bin lira da temettü geliri elde ettiniz. Bölüyorsunuz on iki arkadaşlar. Aylık otuz bin lira temettüden gelmiş oluyor. on beş bin lira da kendiniz maaş alıyorsunuz. Toplam size kırk beş bin lira aylık bir getiri sağlamış oluyor. Yani bu temettü size aylık otuz bin lira, yani iki tane emekli maaşınız kadar getiri sağlıyor size aylıkta. Temettü emekliliği de bu arkadaşlar kısaca. Şimdi gelelim benim yolculuğuma. Kanalı izleyenler, beni tanıyanlar bilir arkadaşlar. Kanalda da zaten borsada nasıl milyoner oldum diye bir videom var. Orada borsaya nasıl başladığım, ne kadar yıldır bu işin içinde olduğum hepsi detaylı şekilde anlatılıyordu. O videoyu da izlemek isteyen arkadaşlar için şuraya yukarıya bir yere koyarım. O videoyu da izlersiniz. Ben yirmi yıldır bu işin içindeyim arkadaşlar. İlk üç dört yılım hayallerle geçti. Borsada kısa yoldan zengin olma, al sat yaparak zengin olma hayalleriyle geçti. Lafı çok uzatmayacağım. Daha sonra yatırımla tanıştım. Yatırımcılıkla tanıştım. Borsanın aslında ne olduğunu anladım ve kendi kendime bir karar verdim arkadaşlar. Ben hisse biriktireceğim diye, ortak olduğum şirketin hisselerini biriktireceğim diye. Sonra temettü olayını tanıdım. Temettü olayını araştırdım. Çok mantıklı geldi. Bileşik getirinin farkına vardım. Bu şekilde biriktirmeye başladım. Hisselerimi nasıl seçtim? Hisselerimi şu şekilde seçtim arkadaşlar. Öncelikle benim kriterim düzenli temettü veren firmalar olmasıydı. İkinci kriterim ise temettülerini arttıran, düzenli olarak arttıran ve karlarını yüksek oranda dağıtan firmalardı ikinci kriterimde. Üçüncü ve bana göre en önemli kriter de bu şirketlerin tamamen kurumsal yönetilip yenilikçi mi değil mi, yaptıkları işler geleceğe yönelik ve devamlılığı olan işler mi, geleceğe yönelik yatırımlar yapıyorlar mı, öz kaynaklarını, öz sermayelerini arttırmışlar mı düzenli olarak, karlılıklarını arttırmışlar mı? Kısacası hikayesi olan şirketleri bulmaya çalıştım arkadaşlar. Benim portföyüm bu şekilde oluştu. İlk başta portföyümde on on iki kadar hisse vardı. Ben daha sonra bunları çok kısa sürede yediye düşürmeyi başardım arkadaşlar. Çünkü on on iki hisseyle baş edemiyordum.
O zamanlar gençtim, daha evli değildim. Tabii para harcanıyordu. Büyük bir şehirde yaşıyordum. Gelirim iyiydi çok şükür ama para harcanıyordu. Bu şekilde bir portföy kurdum arkadaşlar. Ve kendime bir söz verdim. Her ay dedim ne olursa olsun, ne biriktirebilirsem, ne arttırabilirsem bu hisseleri almaya devam edeceğim diye. O günden beri bu hisseleri almaya devam ediyorum arkadaşlar. Hala biriktirmeye devam ediyorum. Hocam sizin emekliliğiniz kaç yıl sürdü diyeceksiniz ama hala da biriktirmeye devam ediyorum arkadaşlar. O yüzden henüz emekliliğim bitti, temettü emekliliğim oldu, tamam ben artık biriktirmiyorum diyemiyorum. Biriktirmeye de devam ediyorum. Ama eskisi gibi değil, İhtiyacım olan her şeyi alıyorum. Hayalini kurduğum şeyleri alıyorum. Tabii benim hayallerim de uçuk hayaller değil arkadaşlar öyle. Çok şükür istediğim her şeyi yiyebiliyorum. İstediğim yerlere gidebiliyorum. İstediğim yerleri gezebiliyorum. Kısacası aslında herkesin yaşama hakkı olan bu emekliliği temettü emekliliği sayesinde yaşıyorum arkadaşlar. Zor günlerim olmadı mı? Çok fazla oldu arkadaşlar. İşte aylık düzenli olarak aldım dedim ama alamadığım zamanlar oldu. Hatalar yaptığım zamanlar oldu. Ne gibi hatalar diyeceksiniz? Fazla para harcayıp açığa düştüğüm zamanlar oldu. Ama bir şekilde hepsini telafi etmeyi başardım. Çabuk toparlandım. Çabuk kendime geldim. İnsanın da birazcık bu kendinde değil mi zaten? Bu şekilde biriktire biriktire bugünlere geldik arkadaşlar. Zor günlerime örnek verecek olursam da krizler gördüm, ekonomik krizler gördüm, darbe girişimleri gördüm, pandemi gördüm, gezi olaylarını gördüm. Ama hiçbir zaman psikolojimi bırakmadım arkadaşlar. Nedenine gelince hep aldığım şirketlerin Türkiye'nin dev şirketleri olduğunun farkındaydım. Türkiye'nin en büyük şirketleri artık batmayacak noktasında olan şirketler olduğunun farkındaydım. Ve şirketlerime çok fazlasıyla güveniyordum. Hatta böyle durumlarda inanın bana faizler çok düşükken kredi çekip bu hisseleri almışlığım dahi oldu. Çünkü ne kadar düşükten maliyetlenirsem o kadar benim için iyiydi. Böyle durumlarda kredi çekip o hisselerin üzerine ekleme yaptığım dahi oldu arkadaşlar. Hani derler ya krizleri fırsata çevirmek diye. Benim yaptığımda sanırım birazcık bu oldu. Psikolojimi nasıl yönettim? Şimdi kötü günlerde psikolojimi nasıl yönettiğimi biraz önce anlattım zaten. İyi günlerde psikolojimi nasıl yönettim? Sabrımı nasıl yönettim? Arkadaşlar ileriyi düşündüm, evet. Hayallerimi düşündüm, evet ama çok fazla oraya odaklanmadım. Dedim ki aa dedim işte bu yıl tatilim bedavaya geldi. İşte bu telefonu aldım, bedavaya aldım. İşte ne bileyim bu yılki market alışverişim bedavaya geldi. Elektrik, telefon faturam bedavaya geldi gibi küçük küçük mutluluklarla kendimi konsantre ettim. Çünkü fark ettim ki ileride büyük hayallerimi düşündükçe sıkılmaya başlıyordum ve bir an önce olsun istiyordum. Bu da benim sabrımı zorluyordu. Yani temettü ve emekliliğinden veya biriktirme olayından beni vazgeçirme aşamasına giriyordu. Hele beşinci yıldan sonra bu çok fazla olmaya başladı. Nedenine gelince beş yıldan sonra param çok büyümeye başladı ve aslında o zaman için gayet rahatlıkla yapabileceğim şeyleri ertelemek zorunda kalıyordum. Ertelemek durumunda kalıyordum. Emekliliğim için, ileriki yaşlarımı düşündüğüm için. Bunun farkına vararak hep kendimi küçük şeylerle avutmaya çalıştım arkadaşlar.
Mesela en büyük hayalim benim çocukluğumdan beri bir tekne almaktı. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Ama ben beşinci yıldan sonra inanın o tekneyi alabilecek duruma gelmiştim. Şu anki gibi bir tekne değil ama bir tekne alabilecek duruma gelmiştim. Ve sürekli dürtülerim beni yokluyordu arkadaşlar. Ama hep boş ver, tekne ileride olur. E sen bu sene bedava tatile çıktın. Bak ne güzel mutfak alışverişim bedavaya geldi gibi kendi dürtülerimi bastırmaya çalışıyordum. Bu şekilde de sabrımı ve psikolojimi iyi yönde kontrol ettim. Kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar, önce biraz önce saydığım kriterlere göre temettü hisselerimi buldum. Bundan bir portföy yaptım ve disiplinle, disiplini hiç bozmadan bunları biriktirdim. Hala da biriktirmeye devam ediyorum. Kendimi tamamen geleceği düşünerek, hayallerimi düşünerek motive etmedim. Anlık olaylarla motive ettim, küçük şeylerle motive ettim. Kötü günler geçirdim. Kötü günlerde aldığım şirketlerin Türkiye'nin dev şirketleri olduğunu, büyük şirketler olduğunu kendime kabul ettirdim. Zaten biliyordum ve şirketlerime güvenmeye devam ettim. Hatta dedim ya, kredi çekip bu hisselerin üzerine almaya bile devam ettim. İşin kısacası belli bir disiplinle sadece biriktirdim arkadaşlar. Yaptığım tek şey bu oldu. Sırtımda taş taşımadım. Çok ağır işler yapmadım. Hırpalanmadım. Çok fazla yorulmadım. Sadece disiplin ve sabırla bu hisseleri biriktirdim. Tek yaptığım buydu. Aslında ne kadar kolay değil mi arkadaşlar? Sadece sabır ve disiplinle biriktirmek. Hepsi bu. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Özellikle genç arkadaşlara tekrar seslenmek istiyorum. Arkadaşlar yirmi beş yıl çalışıp altmış iki yaşınıza kadar beklemektense bakın bunu da yapın. Devletten de bir emekliliğiniz olsun. Sakın yanlış anlamayın, olmasın demiyorum. Ama emeklilik şartları malum, emeklilik maaşları malum. yirmi beş yıl çalışıp altmış iki yaşına kadar beklemektense on yıl, on beş yıl, yirmi yıl biriktirin. Hem emekli maaşınıza ekstra bir katkı olsun, hem hayallerinize bir adım daha yaklaşın. Rahat bir emeklilik geçirin. Emeklilik nedir arkadaşlar? Ben artık çalıştım, bundan sonra gezeceğim, tozacağım, yiyeceğim demektir benim gözümde. Artık emeklilik çok zor, ev almak çok zor, araba almak çok zor. Bu devirde yapmayacaksınız da ne zaman yapacaksınız arkadaşlar? Borsa bence dünyanın en demokratik yeri. Neden diyeceksiniz? Yatırım tavsiyesi değildir. Tüpraş gibi bir firmaya sadece bin lira verip ya da yüz altmış lira, yüz yetmiş lira verip hisse başı, bir hissesi yüz yetmiş lira şu anda ortak olabiliyorsunuz ve Tüpraş size hayır demiyor. Gidin bakalım mahalle bakkalınızda ben sana yüz yetmiş lira vereyim ortak olacağım deyin. Ne yapar size? Lütfen arkadaşlar bu fırsatları kaçırmayın. Bunlar gerçekten fırsattır. Bunlar sizin geleceğinizdir. Geleceğinizi hiçe saymayın. Anlık yaşamayın. Biriktirin, yatırım yapın, tasarruf edin. Bunları lütfen dikkate alın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.